Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuklarımız kişisel gelişim rehberleri Sayın Fethiye Arslan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Sayın Şule Demirci, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanımak, izleyicilerimizle de tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Ben Şule Demirci. Ee, Yaşama Sanatı'nda kişisel gelişim rehberi olarak bulunmaktayım.
Siz?
İsmim Fethiye Arslan. E, üç çocuk annesiyim. Kişisel gelişim alanındayım. E, yaşama sanatının kurucusuyum. Hayatı yaşamak tadında ve tadında yaşayabilmek için sanatlaştırmak gerekiyor diye başlayan bir proje. Kadınlarla ilgileniyoruz.
Peki neden yaşama sanatı denildi bu projeye? Farklı bir e, isim olamaz mıydı?
Şöyle ki, e, ben hayatımda şuna inanıyorum her seferinde. İnsanların iki kez doğduğuna inanıyorum. Birincisi o anne rahminden çıkışımız, dar tünelden geçişimiz, o karanlıktan, e, aydınlığa çıkıyoruz. Bu, e, kendi bilincimizle yaptığımız bir şey aslında. Dünyaya gelmek tercihimiz. Fakat sonrasında aileden kayıtlar alıyoruz. O kayıtlarla birlikte, e, kendi kaderimizi değil de ailelerimizin kaderlerini devam ettiriyoruz. İkinci doğuşumuz ise kendimizi keşfetme süreci. İnsan ben buraya niye geldim? Sadece yemek yapmak, işe gitmek, yatmak, uyumak olmamalı dediği o Bermuda şeytan üçgeni diyorum ben oraya. Oradan çıkmaya çalıştığı zaman aslında süreç başlıyor, doğum süreci. Biraz sancılı. Onu da hallettiğin zaman işte sanat tadında yaşamaya başlıyorsun. Hayatındaki tüm renkleri, bebekken keşfettiğin renkleri sonraki gelişimde, asıl doğumda yani kendini keşfetme sürecinde sanat tadında olacak diye düşünmüştüm. O zaman hayatı her birimiz san-, yaşama sanatı olarak sanat tadında yaşayabiliriz. Her öğrendiğimiz bilgi kendimizi keşfetmekte birer fırça darbesi gibi geldi bana. Öyle adını yaşama sanatı diye çıktı. Ee, yaklaşık bir yılı aşkın süredir bu alanda yaşama sanatı olarak devam ediyoruz.
Evet.
Şule Hocam da onlardan biri ekibimizin içerisinde.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı yaşama sanatı projenize?
Ee, yaşama sanatı, sanat tadında hani neyi algılayabiliyoruz? İlk önce kendimizi algılayabiliyoruz ve kendimizi öğrenmemiz gerekiyor. Kendi farkındalığımızı ortaya çıkarmamız gerekiyor. Ee, bu konuda da yaşama sanatında ben numeroloji ile ilgili danışmanlıklar veriyorum.
Hı hı.
Ee, numeroloji nedir diye baktığımızda e, kendimizi tanıma e, sanatı diyebiliriz yine. E, nasıl kendimizi tanıyacağız? Tanımıyor muyuz? Bu zamana kadar tanımadık mı diye soru gelebilir. Burada da fark etmek daha çok. Bizdeki potansiyeller nedir? Biz ne amacımız var? Bu yaşamda e, amacımız, hedefimiz nedir? E, bunlara bakıyoruz numerolojiyle. Nasıl bakıyoruz? İsim, soy isimle bakıyoruz ve doğduğumuz gün çok önemli. Doğduğumuz gün, ay, yıl olarak bakıyoruz. Bunların hepsinin bir anlamı var. Ee, burada daha çok karmadan yola çıkıyoruz. Karma ne demek? Ektiğimizi biçiyoruz. Herkes biliyor artık karmanın ne demek olduğunu. Ektiğimizi biçiyoruz. Yani biz atalarımızdan neyi aldık, neyi alamadık? Yani orada bayrak tesliminde onlar neyi yaptılar, neyi yapamadılar ve biz de hangi sorumlulukları alarak bu dünyaya geldik? Bunların tespitinde bize fayda sağlıyor. Doğum tarihimiz konusunda da e, bu dünyadaki yapmayı söz verdiğimiz yeteneklerimiz, potansiyellerimiz ve yapmak istediklerimiz e, üzerinde e, bize fikir vermiş oluyor.
Evet. Gerçekten de son yıllarda numeroloji artık, e, ciddi anlamda yön vermeye başladı. Sadece, e, bilgi aktarmak değil, hakikaten, e, yön veriyor yaşantımıza, geri kalan yaşantımıza.
Evet. Evet.
Peki, e, neler yapıyorsunuz proje çerçevesinde?
Eee, kadınlarla ilgileniyoruz. İlgilendiğimiz kitle tamamen kadınlar. Daha doğrusu ben, eee, projeyi çıkartırken şöyle demiştim. Eğer kadına dokunabilirsem, kendi hayatıma dokundum, kadına da dokunabilirsem ciddi anlamda dünyanın ha-, yüzünü gülen hale getirebiliriz diye düşünmüştüm. Dişil enerji kampları yapıyoruz. E, pandemi sürecinde şu an dördüncünü yap-, dördüncü dişil enerji kampını yapacağız. Anne kızlar geliyor. Hayalim oydu zaten. Anne kızlar gelecekti. Kendilerini tanıyacaklardı ve, e, ne yapabilirler hayatta diye. Dişil enerji kampları var, atölye çalışmalarımız var. dört bin yıllık geçmişi olan şifa çemberleri çalışması yapıyoruz. Onun dışında, e, birebir danışmanlık hizmeti veriyor arkadaşlarım. Artı yurt dışında eğitmenimiz var. E, biri Çanakkale'de eğitmenlerimizin biri. Çalıştığı için gelemedi bugün. E, onlar var. Onlarla birlikte kadınlarla çalışıyoruz. Her perşembe özellikle atölye çalışmaları yapıyorum Zoom'da. Bu yaklaşık hiç ara verilmeden, kamplar hariç ara verilmeden her perşembe dünyanın her yerinden kadınlarla bulaş-, buluşuyoruz Zoom'da. Nereden? Almanya'dan, Hollanda'dan, Mı-, Mısır'dan, Lübnan'dan, Türkiye'nin her yerinden kadınlar hem kamplara geliyorlar hem de Zoom'da buluşuyoruz her perşembe.
Hollanda'dan. Hollanda'dan.
O buluştuğumuzda da şöyle yapıyoruz. Kendimizi tanıyoruz. E, cinsel farkındalık eğitimleri veriyorum. Sonra Hayatın içerisinde satış pazarlama eğitimleri veriyorum. Ben anneliğimi eğer kabul ettiremezsem, yani hayat bir, eee, ticaret alanı gibi düşünüyorum ben dünyayı. Eğer anneliğimi kabul ettiremezsem o rolümü çocuğuma satamıyorum. Eşliğimi kabul ettiremezsem eşliğim makbul görülmüyor. Gelinliğim. Hayatımızda o kadar çok rolümüz var ki onları satış pazarlama eğitiminde onları anlatıyorum kadınlara. Eee, bu şekilde çalışıyoruz. Birçok, eee, regresyon çalışmalarımız var artı.
Hı hı.
Eee, geçmiş yaşamlara gidilip oralar iyileştirilip şifalanıp geliniyor. Hipnoz, N L P, kuantum, sarkaç bu eğitimleri veriyoruz.
Tabii, Antum.
D N D eğitimi veriyorum. Eee, dünyanın çok özel insanıyla birlikte, İsmet Topaloğlu'yla birlikte D N D eğitimleri veriyoruz. Nedir D N D? Dudak, duygu, nefes. Birebir vücut bir enstrüman, melodik bir enstrüman. Onlara doğru basmayı, duyguyla konuşabilme eğitimleri veriyoruz İsmet Bey'le. Hocamlarla birlikte zaten her hafta çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Ee, peki atölyelerinizden bahsettiniz, Zoom üzerinden yapılıyor.
Hı hı.
Kamplarınızı e, nasıl bir periyotta düzenliyorsunuz ve genelde nerede gerçekleşiyor?
Evet, çok güzel. Kamplarımız, eee, Çanakkale'de yapıyorum kampları. Çünkü kendim Çanakkale'liyim. Çanakkale'yi o yüzden tercih ediyorum. Ancak bendeki anlamı şu, eee, Çanakkale'de kadınıyla erkeğiyle ciddi anlamda bir kurtuluş muharebesi verildi ve orası geçilmez denildi Çanakkale için ve bunun arka sa- perdesinde o kadar çok kadın vardı ki cepheye su taşıyan, çocukların örtüsünü kaldırıp mermeri, eee, mermiyi örten, bu öylesine duyarlı bir hanımefendiyle dü- Türkiye'yi kurtardık biz. Ve şimdi yine Çanakkale'de bu sefer kendi Kurtuluş Savaşımızı kazanmak için Çanakkale'yi tercih ettim. Kaz Dağları'nda yapıyoruz kampları. Niye Kaz Dağları? Kaz Dağları'nda çok özel bir frekans var. Ley hatları deniliyor. Yüksek frekansın olduğu yerde doğanın desteğiyle kendi frekansımızı da yükselterek orada genelde üç gece dört gündüz ya da dört gece beş gündüz kamp yapıyoruz. Şimdi yirmi sekiz Ekim'de tekrar var. Hangi periyotlarla yapıyoruz? Bir yılın içinde dördüncü kampımız. Yaklaşık üç aylık periyotlar arasında yapıyoruz bunları.
Ve kamplara da anne ve kızları katılıyor.
Kız. Evet, anne kızları geliyor. Özellikle ay çadırları vardı dört bin yıl öncesinde. Ay çadırlarında bilge kadınlar, anneleri, kızları, regl olan kızları alırlar ve orada kendilerini keşfetmelerini sağlarlardı doğanın içerisinde. Ben de aynı şekilde anne kızları oraya getirip kendilerini tanımasını, özellikle, e, dişil uyanış kamplarında yaptığım cinsel farkındalık eğitimleri veriyorum. Seminerler özellikle ana konusu bu. Kendi cinselliğini kabul etme. Bi-, bizim ülkemizde çünkü kadının şöyle bir handikapı var. Herkese yetmeye çalışırken kendi olmayı erteleyebiliyor. Oysa ki sonra da şunu yaşıyor.
e, depresif hale giriyoruz. Niye verdiğimi alamıyorum diye. Çünkü biz hep başkası olmaya çalıştığımız için ben olmayı atladık. Ben burada ben olmayı öğren-, öğretiyorum insanlara. Daha doğrusu birlikte öğreniyoruz. Sonra sen oluyorsun, biz oluyoruz. Sonra birlik bilincine gidiyoruz. Hepsini adım adım halletmeye çalışıyorum. Burada da tabii ki en başta cinsel farkındalık. Çünkü kadın olmak muhteşem bir şey. Kadın olmak üstün bir varlıksınız. Yani bunu söylediğimde bazı insanlar rahatsız oluyor. Hayır, üstün bir varlıksınız. İlk önce şunu fark ettiriyorum kadınlara. Diyorum ki normalde insanın iki beyni var. Biri kafatasının içerisindeki beyni, mantıksal kararlar veren, diğeri yüreğinin, e, göğüs kafesinin içerisindeki duygusal kararları veren yüreği. Bir tane daha beyni var kadının, sezgisel beyni. Karın boşluğundaki rahmi. O sezgisel beyninden dolayı biz doğada en üstün varlığız. Bir kere bunu kabul etmeliyiz. Oysa ki bizim kayıtlarımızda kadında şöyle bir şey var. E, ben ikinci varlığım. Önce eş gider. Eşten sonra kadın gelir. Hatta annelik rolü daha kıymetlidir, kadın olmamalı gibi kayıtlarımız var bizim. Hepimize baktığımızda öyle kayıtlar çıkıyor ki onları hallediyoruz biz. Önce benim, ben varım kısmına geçip sonra sen varsın, biz sonra birlikteyiz kısmını.
Evet. Böylece ilgilenmiş olduğunuz kitlenin de kadınlar olduğunu e,
Kadınlar.
Kadınlar.
aktarmış oldunuz. Peki e, bu projeyle ilgilenen kadınlar e, daha çok hangi e, alandalar ya da neler yapıyorlar? Kimler daha çok bu kamplara, atölyelere katılıyor?
İnanın ki e, iş kadınlarından tutun, ev hanımlarına kadar, e, öğretmenlerden doktorlara, sağlıkçılara, avukatlara, hakimlere kadar birçok kadın var. Yani aslında kitlenin içerisindeki kadınlar kariyerleriyle değil, kimlikleriyle var olmaya çalışmaya çalışıyorlar. Çünkü kariyer kısmı eril enerjidir. Hep bir şey yapmaya çalışırsınız, koşturursunuz ve bir dişil, asıl kadın dişil enerjidir. Durur ama olur. Her dediği olur kadının. Burayı keşfetmeye çalıştıkları için her kariyerden kadın var ve Anadolu kadını, ben şunu gördüm. Kitlemizin içerisinde herkesin hani çe-, çocuğunun çeyizi için ayırdığı bileziği, bileziğini satıp eğitimlere, bu farkındalığa gelmek isteyen kadınlar var. Ki, e, şuna inandım hep, ona da inanıyoruz değil mi hocam?
Hı hı.
Evet. Hep şuna inandık. E, ışık dünyaya Anadolu'dan parlayacak. Tekrar Anadolu dünyanın gündeminde olacak ve bunu da kadınlar başaracak diye inandık ve bunu birer birer görüyoruz.
Çok güzel. Ve, e, bu dönemki kampınız da yirmi dokuz Ekim'e, e, denk gelecek şekilde kadınlar bir cumhuriyet mi ilan edecekler?
yirmi sekiz Ekim. Evet. Evet. <chuckles>
En azından kendi içlerinde, değil mi?
Evet.
Ailelerinde bu cumhuriyeti ilan edecekler ve kutlayacaklar ülkemizle birlikte.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Geçen yıl da yirmi dokuz Ekim'de başlamıştık.
Değil mi?
Çünkü bu
Çok güzel.
İlk başlangıç.
kadınların Kurtuluş Muharebesi, kendi cumhuriyetlerini ilan etmesi.
Hı hı.
Öyle niyetlenmiştik geçen yıl başladığımızda.
Çok güzel.
Ondan sonra yine bu yıl, e, döngü, bir yıllık döngüde yine yirmi sekiz Ekim'de başlıyoruz. yirmi dokuz Ekim, otuz Ekim, otuz bir Ekim. Sonra herkes memleketine ayrılıyor, ülkesine dönüyor. Bu şekilde devam ediyor.
Evet. Peki, e, kampımızın kayıtları devam ediyor mu?
Evet, evet.
Çok güzel.
Kayıtlarımız devam ediyor.
Bir sınırlama var mı? Bir kontenjan var mı?
Evet, var.
Hı.
Şöyle ki kontenjan var çünkü ben butik otelleri tercih ettim daha çok. Butik oteller olunca sınırlama ve pandemi sürecinde o sosyal mesafeyi de korumak için seminer salonlarında onu korumak için sınırladım sayıyı. Yani otuzu kırkı aşmamaya çalıştım.
Hı. Evet. Öyleyse ancak yirmi çift, yani anne kızı katılabilir.
Evet.
Peki, e, bunun dışında diyelim ki kızımız yok, oğlumuz var. Kendi başımıza katılabiliyor muyuz?
Tabii. Çünkü gelininiz kızınız.
Aa, çok güzel.
Siz. Evet. Tabii ki.
Ne kadar güzel bir mantalite.
Evet, gelininiz kızınız, siz aslında kız annesi adayısınız oğlunuzdan dolayı. O sebeple gelinizi anlayabilmeniz, oğlunuzu yetiştiriyorsunuz. Oğlunuzun kadını anlayabilmesi için annenin kadına oğlanı, e, keşfettirmesi gerekiyor oğluna. O yüzden anne gelecek, oğluna öğretecek, kadının hassasiyetlerini oğluna bildirecek ki, e, ben onları tasavvur etmek istemiyorum. Dışarıda yaşanan olumsuzlukları. Çünkü dişil enerji nereye bakarsa onu büyütür. Eğer siz hastalığa bakarsanız, çünkü o dişil enerji rahmimizden dolayı orayı büyütürüz. Baktığımız açı, insan baktığı yeri büyütür ama kadın baktığı yeri devleştirir rahim enerjisinden dolayı. O sebeple, e, olumsuzu söylemeden kadınlar erkekleriyle gelecekteki kızlarına nasıl muamele edeceklerini öğretiyorlar.
Muazzam. Evet, e, peki bunun dışında kamplarımızda kadınlık farkındalığının haricinde eğitimlerimiz de var, değil mi?
Var. Evet.
Evet.
Access Bars eğitimi veriyoruz her kampta muhakkak.
Hı hı.
Access konusunda hocam siz devam edin. Çünkü Access Bars eğitmeni Şule hocam.
Evet, Access Bars'ta, e, başımızın üzerindeki otuz iki, e, akupunktur noktasına dokunularak yapılan, e, bir aslında tedavi demeyelim de yine kendimizi yenileme sistemi diyebiliriz. E, bu ne demek? E, biz duygu ve düşüncelerimizi, ım, blokajlarımızı, e, bedenimizde, fiziksel bedenimizde, yani ruhen yaşadığımız şeyleri fiziksel bedende depoluyoruz aslında. Depolayarak tutuyoruz. E, bunu da bu otuz iki noktaya hafif dokunuşlarla bir masaj gibi düşünebilirsiniz. Onu yaparak bu akımın aslında fiziki bedenden çıkmasını sağlıyoruz. Hani sistem bunun üzerine gidiyor. E, bu eğitimi veriyoruz. E, başka eğitimlerimiz, regresyon e, eğitimimiz geliyor yakında. Hollanda'daki e, eğitmen arkadaşımız yapacak, Havva Arslan tarafından yapılacak. E, daha sonra e, kamplarda
Kamplarda yani dişil enerji muhakkak cinsel farkındalık veriyor. Fakat her kampta bir tık yukarıya çıkıyoruz. Ee, daha öncesinde imajinasyon çalıştık. Yani şu hayal perdesini açabildiğinizde kuantum alanına giriyorsunuz ve kuantum alanında hayal ettiklerinizi seçebiliyorsunuz. Dünya çok büyük bir mağaza. O mağazada istediğinizi alabilmeniz için bir kere alabilirim potansiyelini kabul etmeniz gerekiyor. Ne kadar güçlü olduğunuzu fark etmeniz gerekiyor. Sonra hayal ettiğiniz her şeyi çekebiliyorsunuz. İmajinasyonu öğretiyorum. Sonrasında da bu kampta özellikle imajinasyondan sonra zengin olma bilimini öğreteceğiz. Niye? Çünkü her kadının içerisinde zaten zengin bir potansiyel var. Onu fark ettiğinde, o enerjiye geçtiğinde işte zenginlik titreşimiyle kendisi titreşecek ve benzerler zaten bir arada gezerler. İşte kuşlar kuşlarla, geyikler geyiklerle, aslanlar aslanlarla. O titreşime getirmek için bu kampta artı bir günde zenginlik bilimi olacak.
Harika. Oldukça, e, zengin bir kamp olacak. Gerek eğitim açısından, gerekse, e, ruhsal ve kişisel gelişim açısından muazzam diyoruz ve son sözlerinizi almak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Eee, ben şunu söylemek istiyorum. Eee, ülkemdeki kadınlar muhteşemler. Bunu her seferinde, her kampta, her perşembe görüyorum. Perşembe kamp, eee, Zoom'da yaptığımız yayınlarda da bunu özellikle söylemek istiyorum. Ücretsiz yapıyoruz yayınları fakat bir şart koştuk. Başlarken dedim ki vermeden alamazsınız. Çünkü nefesinizi çok iyi verirseniz daha güçlü nefes alabilirsiniz. O yüzden sadaka vererek başlayalım. Gelmeden önce bir tebessüm olabilir, dışarıdaki kedilere bir şey vermek olabilir. Kendinize bakıp seni seviyorum demek dahi olabilir. Ancak benim istediğim yönlendirmek gibi olmasın fakat yönlendirmek istiyorum dedim. Lütfen ağaç dikelim. Biz temayla birlikte ağaç projemiz var ve ormanlar oluşturmaya başladık. Şükürler olsun. Her gelen ağaç dikti. Bu da Şule Hocam vasıtasıyla oldu aslında. Ben ona kendisine ağaçların annesi diyorum ve ağaç dikimi temayla birlikte götürüyor.
evet, bir tohum atarak başladı aslında. E, bir e, e, nasıl diyeyim, plasebo etkisiyle e, büyüyen bir e, şeyi görmek e, çok güzel geldi. E, bu başlarken hani bu kadar olabileceğini hayal bile edememiştim.
Üç ağaçla başlamıştı çünkü.
Sadece üç ağaçtı ve hediyeydi.
<chuckles>
Önüme gelen bir e, reklamdan yola çıkarak e, yapılmış bir hareketti. E, şu anda her eğitime katılan kişiye, her kampa katılan kişiye e, biz e, o kişilere ağaç dikiyoruz. E, bunun da gelişmesi yönünde e, hareket ediyoruz ve şu anda üç binin üzerinde ağacımız oldu.
Çok güzel.
Hı hı.
E, çok da mutluyuz. E, bu konuda hani ormanlar yanarken e, biz hani daha öncesinden başlamanın gururunu yaşıyoruz diyebilirim.
Çok güzel. Kesinlikle öyle ve işin içerisinde yine bir analık, yine bir kadınlık, yine bir üretim, değil mi?
Evet, evet. Nefes olsun diyoruz, şifa olsun diyoruz.
Var.
Doğadan şifayı aldığımız için de buraya yatırımın çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Kesinlikle.
Çünkü Efendimizin hadis-i şerifi var. Diyor ki kıyamet koparken dahi elinizdeki fidanı dikin diyor. Elinizdeki fidanı dikmeye özellikle, eee, şey vermiş. Sonra ben çok merak etmiştim. Kıyamet kopuyorsa niye fidan dikiyorum diye. Fidanın bilinçaltındaki anlamının D N A'mız olduğunu gördüm. D N A'nızdaki bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız ya da daha önceki kayıtlarınızı silmek istiyorsanız ağaçla halledebiliyorsunuz. Bir gönül mü kırdınız? Öyle mi düşünüyorsunuz? Onun adına bir ağaç dikin. O kayıtları düzeltelim. Ağaçla büyütelim diyoruz. Herkes şimdi hanımlar şunu hesaplıyor. Hocam ben yaklaşık hesapladım, on kişinin gönlünü kırmışım galiba. Ya da on kişiyle bir handikap yaşamış. Ona ağaç diktirebilir miyiz? Evet, hemen diktiriliyor. Bu şekilde devam ediyor. Çok da güzel gidiyor. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz.
Olur. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok memnun olduk.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Sayın Fethiye Arslan ve Sayın Şule Demirci konuğumuz oldu. Hoşça kalın.